Bu sefer Ulaş geldi.
Burada dolaşmayın.
Buraya doğru geldi. Ulaş etrafına bakınıyor. Bakındı bakındı böyle döndü etrafına bakınıyor. Nerede bu falan diye. Diyaloğu var, yaptı. Tam o sırada Esme geçti merdivenlerden. Tıkı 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 kaçtı. Diyaloglar bittikten sonra e, Ulaş peşinden, Esme peşinden gitti.
Esme esme daha dedi, peşinden koştu.
Üç, iki, bir, oyun.
Kaçışın yok ulan! Alacağım onu senden! Esme! Esme lan!
Kolye elinde buraya kadar geldik. Şarkıyı söyledik, söyledik, söyledik. Buraya geldik. Yaklaştı, yaklaştı, yaklaştı. Sen kolyeye bir oyunun olur. Atacağım, atmayacağım, atmak istiyorsun, atmak istemiyorsun falan filan. Ondan sonra iyice yaklaştığında artık böyle attın. Bir şekilde artık böyle dikleşir bakışlarla böyle kafa kafaya geliyorsunuz. Yani tam böyle ortada. Yani kafayı şöyle şöyle geldi. Tak, sonra böyle kafa kafaya böyle öfkeyle birbirine yiyecek misiniz gibi bakıyoruz yani.
Sen barutsun ben ateş, bir kibrit mi çakalım? İki deli yan yana. Dünyayı mı yakalım? Kara bulut karşıdayı aşacak. Söylesem sırlarımı ha bu deniz taşacak.